Herkese merhabalar, ben Barış Aslan. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. IEEE Computer Society Başkanı olarak görev almaktayım. IEEE'nin bir topluluğu olan Computer Society yani bilgisayar topluluğu, adından da anlaşılacağı üzere bilgisayarla ilgili her şeyi kapsayan bir topluluk. Bilgisayar bilimleri, yazılım, donanım, siber güvenlik, yapay zeka hakkında bilgileri bu alanda kariyer yapmış kişilerle üyelere sunan bir topluluktur. Bilgisayar bilimlerine, yazılıma, donanıma yani kısacası bilgisayarla ilgili her şeye ilgi duyan kişilere hitap ediyoruz. Alanında uzman kişileri üyelerle bir araya getirerek teknik eğitimler, özellikle de üyelerin isteği üzerine bir programlama dili eğitimi vermeyi hedeflemekteyiz. Bu alanda çeşitli yarışmalar yapmayı da düşünüyoruz. Eğitimler dışında üyelerin bunları sahada gözlemleyebilmeleri için teknik geziler düzenlemeyi planlıyoruz. Bu teknik gezilerle özellikle yazılım şirketlerine üyelerimizi götürmeyi istiyoruz. Bu şekilde çalışma ortamlarını yerinde görerek daha iyi analiz yapmış olurlar. Eğer komitemiz size hitap ediyorsa siz de aramıza katılabilirsiniz.